Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh değerli arkadaşlar, sevgili kardeşlerim. İnşallah afiyettesinizdir. Bugün Allah nasip ederse birkaç hatıra arz etmek istiyorum. İzin verirseniz. Daha çok Hoca Efendi ile ilgili tabii ama arz edeceğim şeyler. Hoca Efendi tabii böyle birkaç hatıraya falan sığacak bir insan değil. Herhalde ileride on binlerce insanın on binlerce hatırası işin içine girecektir. Bunları ayıklamak da ayrı bir iş olacak. Evet. Hoca Efendi'nin şefkatinden biraz bahsedeyim evvela size. Birincisi, kendisini 6 sene arattıran ihtilalde, 80 ihtilalinde generale karşı ki çok eziyet etmek istemiştir. Her zaman dua etmiştir. Ya Rabbi, bu adama karşı bir iyilik yapma fırsatı bana lütfet diye. Biz bunu bizzat işitmişiz. Çok önemli bir anekdot. Kendisine kötülük yapanlara bile iyilik yapmak arzusu, niyeti, gayreti. Şimdi 1978'lerdeydi tahmin ediyorum. Biz Antalya'da yaşıyoruz o zaman. Babamla beraber ticaret yapıyoruz. Otogarajın da dibinde hemen bitişik mağazamız. Muratpaşa Camisi'ne çok yakın. Hoca Efendi bir gün telefon etti. 77-78 o civarlardaydı herhalde. Şimdi İsveç, Norveç'te nakliye, sebze nakliye işleri falan yapıyor. Çok sevdiğimiz rahmetli oldu bir abimizin oğlu Mehmet Akşit var. Böyle biraz hiper aktif, hiper zeka bir adam. O zaman daha orta 1, orta 2, orta 3'te falan okuyor. O kadar yaramaz ki babası artık bıkmış, illallah etmiş. İlle bunu siz alın yurda, eti de senin, kemiği de benim, sizin, sakın bana göndermeyin diye Hoca Efendi'ye rica etmiş. Abdülkadir Akşit abimiz. Süt Endüstrisi Kurumu Müdürüydü bir ara.
Tabi Mehmet kabına sığmayan bir adam. Herkesin mesela şimdi unuttum ama rakamları tahmini söylüyorum. 15-20 liraya satın aldığı bir kitabı o fotokopi yaptırıyordu. Bu İngilizce neydi onun ismi? Neyse, önemli bir kitap. Fotokopiyle mesela 4-5 liraya satıyordu. Baharatları karıştırıyordu. Şeker, bal falan. İşte karabiber, zencefil ne varsa karıştırıyordu. Mesir macunu yapıp yastığın altına saklayıp yurt talebelerine satıyordu. Oradan para kazanıyordu. Galiba bir sene içinde mi, 2 sene içinde mi 33 sefer, 33 defa yurttan kaçmış. Bir gün gene Hoca Efendi telefon etti. Bana dedi ya o Mehmet gene kaçmış. Bir arkadaşını da kandırmış. Beraber Antalya tarafına gideceklerini söylemişler. Arkadaşlarına bir baksanız oralara dedi. Tabii Antalya o zaman 200-250 bin nüfusu var galiba. Neyse arkadaşlar aradılar, buldular. Paraları bitmiş. Muratpaşa Camisi'nin avlusunda oturuyorlarmış kanepede. Bana getirdiler. Ondan sonra Hoca Efendi gönderin orayı buraya dedi. Ben haber ettim. Haber verdim. Biz de ilahiyat mezunu, beden eğitiminden de anlayan bir arkadaşımız var. Cevdet Serik. Onunla beraber gönderdik İzmir'e bunları. Galiba ya orta 2'de okuyor ya orta 3'te. İkisinden birisi. Bunlar İzmir'e geliyorlar. Akşam ezanı okunmak üzere. Hoca Efendi bizzat işlerle meşgul oluyor orada, yurt işleriyle o zamanlar. Mehmet Ali Hocam da ona en yakın yardımcı o. Mehmet Ali Şengün hocamız. Onlar odasına gelince Bozyaka'da Mehmet Ali Hocam diyor ki sen diyor böyle iki tane uzun şöyle gösteriyor bir arşın kadar sopa hazırla demirden. Ben talebelere bir namazı kıldırıp geliyorum diyor. Tabii o arada o iki tane sopa bulduruluyor. Gelene kadar bizimkiler dizlerinin bağı çözülüyor. Ses geliyor. Korkuyorlar. Ve Mehmet Ali Hoca sopaları, demir sopaları bulduruyor. Hoca Efendi de namazdan geliyor. Tabii bunlar korku içindeler.
Hoca Efendi, Mehmet Ali Hocam diyor, sen sırtını bir sıyır, gömleğin sırt tarafını sıyır. Kendisi de açıyor. Sopaları da çocuklara veriyor, iki çocuğa. Diyor bize onar tane vurun. Aa hocam olmaz, yapamayız. Demek ki biz size işte Allah'ı, peygamberi, dini sevdirememişiz. Siz onun için kaçıyorsunuz. Vurun bize diyor. Bizi cezalandırın. Biz bunu hak ettik falan. Yarım saat Hoca Efendi emrediyor. Onlar yalvarıyor, ağlıyor, ağlamaya başlıyor. Hayır vuramayız, vururuz, vuramayız. Sonra yalvarıyorlar. Hocam bir daha yapmayacağız, yemin ederim. <laughs> Ne olur bizden bunu isteme falan. Böyle sulhe kavuşuyor iş. Yani müthiş bir strateji, müthiş bir efendim pedagojik bir tavır. Çok şefkatli bir davranış. Evet, rehber arkadaşların kulaklarına küpe olsun. Şimdi başka bir hatıraya arz edeyim. Bir gün gene arandığı devrelerde Denizli'ye uğradık. Sıcak bir yaz günüydü ve öğlen namazını merkezdeki Horozlu Camii'de kıldık. Tabi o zamanlar sesinden tanınabilir de Hoca Efendi'nin televizyon falan fazla olmadığından çok fazla medyatik değil. Yüzünden tanıyan az. Görmüşse daha evvel belki olabilir. Hoca Efendi namaz kılıyor tabi, herkes sünnetleri kılmış. Hoca Efendi ayakta yavaş yavaş kılıyor. Aranıyor da, tehlike, risk de var. Sonra namazdan sonra herkes görüyor onu. Namazdan sonra 4-5 kişi, imam, müezzin dahil 4-5 yaşlı 2-3 arkadaş, abi, amca orada beklediler şeyin dışında, Hoca Efendi'yi, caminin dışında. Siz Fethullah Hoca değil misiniz falan diye sordular. Neyse orada bir 5-10 dakika ayakta sohbet ettik. Etti Hoca Efendi. Tanıdılar yani onlar. Oradan mezarlığa gittik. Mezarlıkta biliyorsunuz Denizli'de üstadımızın talebelerinden Ahmet Feyzi Yüreğil ağabey var. Bir de Şehit Hafız Ali abi var. Evvela Hafız Ali, Ahmet Feyzi abinin mezarına gittik. Böyle açıkta bir mezar o. Ağaç falan yok başında. Öyle çok da bakımda değil yani. Daha sonra bir ara bizim doktor Haldun Bey ve Bir arkadaş daha oraya gidip oraları biraz düzenleme yaptılar. Biraz peyzaj gibi bir şeyler yaptılar. Ağaç ve çiçekler ektiler. Daha güzelleştirdiler. Yani bundan 5 sene evvel falan. 6 sene evvel. Böyle açıkta bir mezar. Tabii sıcak da bayağı yandık yani. Çok sıcaktı. Epey terledik orada. Biraz da dua ettik. Hoca Efendi dua etti. Biz amin dedik falan. Oradan Hafız Ali abinin mezarına geçtik. Zaten arada 100 metre kadar bir yer var. Mesafe var. O mezarlığın girişinde az rampa böyle. Her taraf ağaç, her taraf gölge. Tam da boğaz esiyor. Ve orada çok serinledik. Çıkarken dedi ki ben ne zaman gelsem böyle olur dedi. Hasan Feyzi abinin mezarında yanarım. Hafız Ali abinin mezarında da serinlerim. Buradan anlıyorum ki, yoruma bakın. Buradan anlıyorum ki Hasan Feyzi abi üstada aşıktı. Hafız Ali abi sadıktı. Gerçekten öyle. Hafız Ali abi bir tarikat Hasan Feyzi abi bir tarikat şeyhi malum. Çok ehli kalp birisi. Sanıyorum üstadı görmeden üstada bağlanıyor. Ve tarikat mensuplarına diyor ki bundan sonra benim şeyhim, mürşidim, büyüğüm Üstad Bediüzzaman'dır. Siz kendinize yeni bir şeyh bulun. Benden ayrılıyorsunuz. Ya da siz de ona tabi olun diyor. Hayattayken çok dua etmiş. Allah'ım ömrümden işte 5 sene, 10 sene neyse üstadımıza bağışladım. Sen lütfen kabul et diye. Benim bedelime vefat etti falan diyor üstad. Tevafuk Denizli'de iki kişi yatıyor. İkisi de üstadın yerine vefat eden, o Hafız Ali abi de zehirlenip şehit olan büyüklerimizden birisi, en büyüklerimizden birisi. Çok hakikaten başı yüce, başı göklerde bir insan. Evet, orada Hafız Ali abi aşık, Hasan Feyzi abi aşıktı, Hafız Ali abi sadıktı. Yorumu çok orijinaldir. <clears throat> Evet. 80 ihtilali olduktan sonra galiba bir veya ikinci toplantımızı yapacağız. Abiler, arkadaşlar olarak. Altunizade'deyiz. Bu da Profesör Zafer abiyle ilgili bir mesele.
Tabii toplantı bitti ama biz yapacağız diye yaptık. Birkaç kişi kaldık. Biz zaten kalıyoruz, benim evimde, İstanbul'daydı o zaman. Biz zaten kalıyoruz da yani ekstradan 2-3 arkadaş daha kaldı. Orada toplam 4-5 kişiyiz. Veya 5 kişi. Zafer abi de onların içerisinde. Zafer abi de bacı da bacının validesi rahmetli Arif abinin hanımı da çok hassas bir tip meselelerde. Zamanında evinde olmak, zamanında işinde olmak, zamanında falan çok disiplinli, hassas bir yengemiz. Onun öyle olduğunu çok iyi biliyor tabii Hoca Efendi. Gece saat 12 oldu. Toplantı bitmiş, bir iki gün olmuş biteli. Bayram gelmiş. Bayramın birinci günü akşam. Demek 1984 falanmış herhalde. 83-84. Çünkü daha yeni mobil telefonlar gelmişti. 83 olabilir, 84 olabilir. Hoca Efendi'nin orada da bir tane var. Bizim araçlarda da yavaş yavaş olmaya başlamıştı o otomobillerde. Gece saat 12 veya biraz daha geçti bilmiyorum. Sohbet ediyoruz. Hoca Efendi birdenbire Zafer Bey'e dedi ki, Zafer Bey dedi, senin kızın ayağına çaydanlık dökülmüştü. O yanlıktan eser kaldı mı dedi. Çok az kaldı efendim dedi. Kalmadı gibi falan dedi. O dedi sağ ayağı mıydı sol ayağı mıydı dedi. Ben tabii unuttum da farz edelim Zafer abi sol ayak dedi. Aslında Hoca Efendi sağ ayağı olması lazım dedi. Ben öyle hatırlıyorum dedi daha doğrusu. Yok hocam sol ayaktı dedi Zafer abi. Hoca Efendi yok hocam sağ ayak. Hoca Efendi sağ ayakta hatırlıyorum hayret dedi. Hoca Efendi Zafer abi gene ısrar edince sol ayaktı diye. Cevdet Bey şu telefonu getirir misin dedi. Getirdi o telefonu. Yani tedbir olarak oradan açılıyor. Dedi bacı hemşireyi bir ara bakalım dedi. Bir sor. Sol muydu sağ mıydı? <clears throat> Esas burada sadece sol sağ meselesi değil. Hemşireye de bir mesaj vermek istiyor Zafer Bey. Burada emniyette, güvende, başka yerde de değil. Merak etme, üzülme. Zafer abi de belki hassasiyetinden eve haber veremedik. Telefon yok, telefon açma imkanı yok. Orada hem Zafer abinin hem hemşirenin hem de gönüllerini almış oldu, haberleştirmiş oldu. Onlar sordular ve Hoca Efendi'nin dediği çıktı maalesef. Yani maalesef değil, Hoca Efendi'nin dediği çıktı. Zafer abi de şaşırdı yani. Sağ ayakmış mesela.
Tabi burada Özal'ın dediği gibi bir taşla üç kuş vurulmuş oldu. Hem de o vefası ortaya çıktı Hoca Efendi'nin ilgisi falan çok zarif, çok ince bir hareket ve ilgi. Arkadaşlar da herhalde arkadaşlarının ya da raiyetlerinin, tebalarının yahut da işte neyse yanında çalıştırdığı insanların ilgisinin nasıl olması gerektiğini de buradan bize gösteriyor. 1973 Ocak falan İzmir, Edremit'ten İzmir'e geldik. Oradan bir gün bir gece kalıp Antalya, Isparta'ya gittik Hoca Efendi ile beraber. Bir tane büyük UHR teybi vardı böyle. 8 saat bir taraf, 8 saat bir taraf, 16 saat pilli dayanıyorsa 16 saat oradan Kur'an dinleyebiliyorsunuz. Herhangi bir şey dinleyebiliyorsunuz. Ortaya koydu. O bütün yolculuk esnasında onu dinledik. Yolda böyle bir şey olunca arada elma falan kesiyordu. Bize takdim ediyordu kendisi. Kabuklarını ne yapalım? Ben atalım falan mı dedim, ne dediysem olmaz dedi ona Hoca Efendi. Sonra bir kese kağıdı gibi bir şey içerisinde topladı onu. Sonra bir yere gelince bir çöp bulduk, ona attı. Yani orada 1973'te çevre duyarlılığı bu kadar inceydi Hoca Efendi'nin. Onu da arz edeyim, Edremit'te vaazdan sonra çıktık. Hacı Arif abi rahmetli bize bir yemek yedirdi. Orada küçük bir lokantada. Sonra İzmir'e hareket edeceğiz. O zaman Peugeot bir araba vardı. Bende de böyle Fransız mal olduğu için anahtarların ucu böyle horoz ibiği gibi böyle çok değişik bir anahtardır o. Çabuk kırılmaya meyilli. Ben de kapıyı açarken tık içeride kırıldı. Bir tane yedek anahtar var ama içeride açamadık kapıyı. Camın önünde görünüyor anahtar falan. Çilingiri getirdik, o da açamadı. Biraz üzülüyoruz. Ramazan Duygu rahmetlik var. Saim Yuva Bey var. Ben varım. Galiba Sabahattin Atalay Bey de var. Sonra beraber çünkü onlarla Antalya'ya geldik. Oradan hatırlıyorum. Ramazan Hoca vardı, onu biliyorum zaten. Saim Bey de vardı. Sonra Bir de ben deneyeyim dedi Hoca Efendi. Cebinden 4-5 tane anahtar çıkardı ama hepsi ev anahtarı yani. Bir tanesini soktu, tak kapı açıldı. Biz de içindeki yedek anahtarı aldık ve yola çıktık. Öyle. Ertesi gün yolda camımız patladı. Naylon gerdik falan. Hoca Efendi şemsiye tutuyordu. Biz araba kullanıyorduk. Denizli'ye kadar geldik Sarayköy'den Denizli'ye kadar. Orada bize bir yemek ısmarladı. Bize verdirtmeyi, para falan verdirtmedi bize. Kendisi mutlaka çıkardı cüzdanından parasını verdi. Evet. Tuzcu Erdoğan abi, astsubay emeklisi Tuzcu Erdoğan abiyle ilgili epey bir hatıra var ama onu başka bir zamana özel yapalım inşallah. Bir gün Antalya'ya teşrif etmişlerdi. O gelişlerinde 20 gün kadar Hasan Yılmaz abinin evinde kalmıştı. O sırada tabii herkes gelemiyor. Nerede olduğunu bilmiyorlar. 80'den sonraki günlerde. İzmir'den ilahiyatı bitirmiş. 1-2 sene olmuş ilahiyatı bitireli ya da yeni bitirmiş. Bir arkadaşımız geldi. Bir hoca arkadaşımız geldi. Böyle onunla konuşurken baktı ki kolunda bir tane yara var. Böyle aşı kadar bir yara var. O nedir dedi öyle. Böyle bir yara çıktı hocam, bilmiyorum dedi. Allah Allah dedi. Doktor ne dedi dedi. Ne kadar zamandan beri var dedi. Şimdi 3 aydır falan. Doktor ne dedi bilmiyor. Doktora gitmedim dedi. Bilmiyorum ne der. Doktora gitmedim dedi. Niye gitmedin dedi. Yani tevekkülsüzlük olur diye gitmedim. Allah Allah dedi ya. Götürün bunu bir doktora dedi ya. Bana canı sıkıldı. Biz götürdük, doktor baktı. Merhem bir ilaç verdi. Allah'ın izniyle 2-3 gün içerisinde geçti yani. Dedi neden gitmedin doktora? Yani tevekkülsüzlük olur. E o zaman yemek de yeme dedi. Uyku da uyuma dedi. O da bir sebep dedi. Ya dedi bu dedi Allah'ın bir sünnetullah. Yani bu da bir dua falan dedi. Öyle bir şeyimiz geçmişti. Bir de buna benzer Alanya'da bizim Mimar Mehmet Koçyiğit abi var. O bana bir gün dedi ki ya Mesut abi dedi, benim bir tane oğlan var küçük.
Bu dedi anadan doğma sağır ve dilsiz. Sağır olunca dilsiz oluyor zaten. Acaba dedi Hoca Efendi'den bir dua rica edebilir miyiz, istirham edebilir miyiz dedi. Ben söyleyeyim dedim. Dedim ki efendim böyle böyle çok sevdiğimiz bir abimiz var. Böyle bir dua istiyor dedim, rica ediyor. Böyle bir dakika kadar düşündü Hoca Efendi. Dedi ki hiç mi duymuyor dedi kulak. Evet efendim hiç duymuyormuş dedim. Yani sıfır. Hiç, yani bir emare yok. Böyle deyince bak dedi Nevzat Bey dedi. Bu dedi Cenab-ı Hak bu çocuğun sebep olarak duymasını kapatmış. Duyma şeyini, kabiliyetini kapatmış. Tamamen kapatmış dedi yani. Şimdi Allah kapatınca bir nasıl dedi yani neyle bunu düzelebilir? Hangi duayla? Şimdi dedi biz dua ederiz, açılmaz dedi. Arkadaşımızın itikadını bozarız dedi yani. Şimdi dedi siz onu dedi söyleyin. Eskişehir'de sağır ve dilsiz okulu var. Oraya götürsün. Üniversitenin sonuna kadar okuyabilir. Bence daha iyi olur dedi falan. Ben de söyledim. Arkadaşımız götürdü ve çok iyi neticeler alındı. Daha sonra herhalde beyine bir şey yerleştirerek bazı sesleri duyma kabiliyeti falan verildi çocuklara. Ama böyle bir teşebbüsü oldu. Son zamanlarda dua, tedbir, münasebetini çok iyi koruyamayanlar arkadaşlar için falan çok önemli diye arz ediyorum. Evet, o yıllarda 83 evet demek ki Ali Katırcı abinin evinin alt katında oturuyoruz. Bahçe katında. Rahmetli merhum Necip Fazıl Hakk'a yürüdü. Hoca benim çok hüzünlendi. 24 saat odasından çıkmadı namaz haricinde. Sonra bir arkadaş sordu ona, kendisine. Üstad Bediüzzaman ben vefat edince beni sevenler bir gün oruç tutsun, bir günde namaz kılsın, bir günlük namaz kılsın benim için demiş. Hocam böyle bir şey var mı, caiz mi dedi. Hoca Efendi dedi ki vallahi caiz mi bilmiyorum ama dedi. Ben de Vasiyet edeyim, ediyorum. Ben de vefat edince bir günlük namaz kılsın beni sevenler dedi. 24 dakika olmuş, son bir şey arz edeyim. Sonra bir kaset daha, bir video daha inşallah dolduralım. Çabuk geçiyor nedense, ben ağır mı konuşuyorum ne? Isparta'da üstadın kaldığı evin üst katını satın almışlardı Bayram abiler. Orası müze biliyorsunuz. Üstadımızın arabası da orada duruyor. Hoca Efendi tamir ettirmişti 71'de onu. Şimdi şu anda orada. Sonra bir gün Osman Nuri Uğurlu diye bir arkadaşımız var Isparta'dan müteahhit, o geldi bana. Dedi ki bu Ahmet Bey var dedi, bu Fitnat Hanım'ın şeyi, bu evin sahibi Fitnat Hanım'ın torunu. Alt katı da satmak istiyorlar. Fakat abilere vermek istemiyorlar, size verelim diyorlar. Eğer Hoca Efendi'ye intikal ettirebilirseniz falan dedi. Ben dedim ki ya şimdi ben söylerim Hoca Efendi'ye, belki bir şey sorar bilemeyebilirim. Ben bir randevu isteyeyim, siz beraber gidelim, siz anlatın dedim. Tamam dediler ve gittik. Bir gün gittik. Orada Hoca Efendi'ye anlattılar, arz ettiler. Orası, Hoca Efendi dedi ki tamam dedi, satın alalım dedi bana. İlgilenin, satın alalım dedi. Sonra onların da çok şaşıracağı bir şey söyledi. Dedi ki tapusunu dedi Bayram abilere verelim dedi. Üstadımıza bir cemilemiz olur dedi. Tabii adamlar çok şaşırdılar. Öyle beklemiyorlardı. Bir rekabet falan bekliyorlardı herhalde. Sonra Isparta'ya geldiğimizde Bayram abiye ben arz etmiştim durumu. Bayram abi gözleri yaşlı, ağladı. Kardeşim dedi, Hoca Efendi'den bu beklenir dedi ya, böyle beklenir dedi. Böyle beklenir dedi. Durdu durdu, Hoca Efendi'den bu beklenir dedi falan. Çok mütehassis oldu, çok duygulandı, çok dua etti. Çok ama. Rabbim üstadımızın da abilerin de hepsinin ruhunu şad etsin. Selamlarımızı iletsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun güzide pak aline, ashabına salat selam eylesin inşallah Teala. Saygılar sunuyorum.